Selam arkadaşlar. Bu videoda Ikea'dan satın almış olduğum masanın incelemesini yapacağız. Masanın kodunu şöyle göstereyim. Kodu bu. Masanın boyutları 100'e 60 santim. Benim için oldukça yeterli. IKEA mağazasında satın aldım bunu. Şu şekilde gidiyorsunuz. Tablasını ve ayaklarını ayrı ayrı olarak satın alabiliyorsunuz. İhtiyacımız olan şey bir tane matkap. Gördüğünüz gibi bir tanesini çıkardık. Şu şekilde. Buradaki kutunun içinden masanın alt kısmına gelen şeyler çıkıyor. Şöyle masadan da bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Nasıl yapabileceğinizi gösterir. Oldukça sağlam bir poşete koymuşlar. Poşeti yırtmak biraz zorladı. Şöyle bir görsel var. Masa hafif ancak kaliteli hissettiriyor. Şu şekilde delikler bırakmışlar. Kurması oldukça basit. Gördüğünüz gibi. Direkt üzerine koyup matkapla vidalayacağız. Vidaların boyutu böyle. Gördüğünüz gibi vidaların boyutu böyle. Kutudan çıkan daire şeklindeki demirleri buraya vidaladıktan sonra ayaklarımızı takıyoruz. Bu ayakları iyice sıkıştırdım sağlam olabilmesi adına. Bir de şöyle bir şey var. Burada koyduğumuz yerde ayar da yapabiliyoruz. Bunu iyice sıkıştırmadan, yani bu ayakları, bu demirleri iyice sıkıştırmadan, dönmeyecek şekilde getirmeden bu ayarları yapmayalım. Yoksa masa o zaman sallanıyor. Ben ilk etapta öyle yapmıştım. Sonradan düzelttim. Şu ayarlar, buradaki bu ayar kısımları vasıtasıyla masayı sağlamlaştırabiliyoruz. Bu işlemleri düzgün yapmazsanız masa sallanıyor ve istediğiniz performansı vermiyor. Masa bu şekilde. Benim için oldukça ideal, tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. Şu şekilde sallamaya çalışırsanız bir miktar sallanıyor. Ancak benim için problem değil. Biraz önce de söylediğim gibi alt kısımlarındaki ayaklarından zemine göre ayarlama yapabilirsiniz. Hem şık hem de kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Masa çok ağır bir masa değil, hafif. Ona göre bunu bilip ihtiyacınız doğrultusunda almanızı tavsiye ederim. Bu videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.